Mozart, nereye gidiyorsun? Gel. Hayranların var senin. Mozart. Gel oğluşum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Telefonu yalama. Dur dur dur. Telefonu yalama ulan. Telefonu yalama. Ne haber? Ne haber? Sürüyü koruyor musun? Hı? Sürüyü koruyor musun dedim. Hı? Ablası bugün ona kemik aldı. Kemik. Hı? Karnına bak karnına. Mozart. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gün batıyor. Bugün koyunlarımızı biraz erken saldık. Çünkü yine dün karanlığa kaldık. İşte bir iş oldu mu bir şey, diğer bir işi yapmaya nedense böyle bir şeyim kalmıyor. Hani eskiden olan hadi bir tane iş daha, hadi bir tane daha iş olmuyor. O da işte neden bu her şeyi kafama taktığımdan, her şeyi kafamda büyüttüğüm için, hiçbir şeyi unutamadığım için, geçmişi kafamda çok çevirdiğim için, büyüttüğüm için hiçbir şekilde bir iş yapasım gelmiyor. Dün işte bir Zeynep'in okuluna gidip gelmek. Evde de hiçbir iş yapmadım. Evde dün ben ne iş yaptım? Düşünüyorum, hiçbir iş yapmadım. Çünkü ev işini ben işten saymıyorum. Burası köy yeri olduğu için ev işi normal rutin iş. Yemek, bulaşık, sıradan işler. Çünkü hayvanların var, ilgilenecek tavukların var. İşte ne bileyim çocuğun var. Ödevleri var. Yine sabah erkenden kalktık. Pazar bugün. 30 Ekim Pazar. Dün Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Küçük bir video da olsa Zeynep'i çektim, video attım. Pek izleneceğini zannetmiyorum ama yine de attım. Bu videoyu da inşallah tekrar olarak ikinci olarak atacağız. Bu karaburunu da atacağız. Evimi temizledim, mutfağımı temizledim. O size gösterdiğim tavşan yüreği cinsi zeytinimi arkadaşlar 2,5 kilo falan gelen, 2,5 kiloluk bidon gelir diye tahmin etmiştim ama maşallah bir 5 kiloyu dolduracak kadar zeytin çıktı. Siyahlı, yeşilli, gonurlu. Ben bıçakla dilip bir şekilde yapmaya çalışacağım. Uçan şeyleri görüyorsunuz mu? Sinek var. Burada ne biçim bir sinek varsa ağzıma yüzüme doluyor.
Ben videoya birazdan devam edeyim arkadaşlar. Arka taraftaki kavga sesleri gelmesin kulağınıza. Birazdan devam edeceğiz. Kavgamız var yine. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kavga sesleri bizden biraz uzaklaştı. İnşallah duymamışsınızdır. Çünkü ben videoda kesme işlemini bilmiyorum. Kasım ayında okullarda bir haftalık dinlenme molası varmış. O ara inşallah bu video düzenlemesini iyice bir öğreneceğim. Yapmaya çalıştığım yerler, bilmeye hani birkaç tane merak ettiğim yerler var. Onları öğrenmeye çalışacağım. İnşallah yapmaya çalışırım. Oo, kara kızımızın biri daha geldi. Dün bir tane yumurta aldım. Bugün bir tane yumurta aldım. Yem gelmedi arkadaşlar. Babam bugün misafirleri çokmuş. Misafir olduğu için yine gidemediler yem almaya. Tavuklar aç oldu mu yumurtlamıyor. Evet, tavuklar ot yiyor açlıktan. Ama normalde de tavuk ot yer benim bildiğim kadarıyla. Şimdi yorumcumun birisi tavuklar açlıktan ot yiyor demiş. Şimdi hatırlamıyorum. Tavuklar normalde ot yediği için zaten organik besleniyor. Yani bunun için tavuğa organik deniyor. Böcek yer, sinek yer, solucan yer, kurt yer, her şeyi yer. Serbest dolaşır. Tavuklara, koyunlara doğru gidelim. Hey! Şşş! Söylediğim bu işte, benim koyunlarım zeytin yemeye bayılıyor. Şşş! Şşş! Ay! Geri bas! Güneşi de önümüze aldık. Nasıl çekeceğiz bakalım. Kızları çağıralım mı? Bile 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 bile. Bile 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 bile. Kaç tanesi bakalım bizi seviyor. Bile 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 bile. Bakıyorlar ama gelmiyorlar çünkü yem olmadığını biliyorlar. Burada var. Buralarda var. Artık bamya sezonu kapandı arkadaşlar. Çok tek tük döküyor.
Kilosunu 40-50 liraya verenler varmış. 40 liraya bu bamyayı alan, evine yemek için götüren, yani hayat pahalılığı böyle. Ne yapacaksınız? Bizim burada gitmiyor arkadaşlar. Geçen hafta annem satmış. Ama yok, çantamıza katalım. Çoban çantam yanımda. Geçen videonun birisini sildim arkadaşlar. O video geçmişte kaldığı için zeytin toplama videosuydu. Saçmalık olacak, zeytin bitti, zeytin toplama videosu çekiyorduk. Köyde Bahçe İşleri diye bir kanal vardı. O kanal videosunun hepsini silmiş mi, nasıl kapatmış mı, kanalı mı kapatmış? Kayseri'de olduklarını biliyorum. Lütfiye'ydi bayanın ismi, arkadaşımın ismi. Bu kanalın sahiplerini tanıyan var mı, bilen var mı? Bu kanal neden kapattı? Yani o kanalı da severek, beğenerek izlediğim bir kanaldı. O kanal hakkında bilginiz var mı arkadaşlar? Bakın, ilaçlanmadığı için kurt delmiş. Bitmiş artık. Az uzaklaşalım. Kavga yine başladı. Ekonomi herkeste, insanlarda o kadar böyle gerilime neden oluyor ki. Üzülüyorum insanlar artık. Şu büyük bamyalar arkadaşlar. Bu diş sıvısına iyi gelen bamyalar işte bu. Böyle büyük yenmesi gerekiyor ama bizim insanlarımız da tam tersi, şöyle göstereyim. Küçük bamya seviyorlar. Burada var mı? Bıraktım aslında toplamayı ama yine dayanamadım video çekerken. Toplayalım. Bir yandan da gözüm koyunlarda. Bakın, kurt deliği. İşte ilaç olmadığı için hiç toplayamadım bile yani. Bir iki sefer anca toplamışımdır. Dolmalıklarımı zaten aynı şekilde bir iki sefer anca toplamışımdır. Burayı, Antalya'nın toprağı çok verimli ama havasından dolayı çok sıcak olduğu için böcek olayı çok arkadaşlar. O yüzden böcekler hastalık getiriyor. Böcek olayından dolayı ilaçsız hiçbir şey olmuyor. İlaç olmadı mı olmuyor.
Şunu da alayım. Gözlemelik patlıcanlarım arkadaşlar. Maşallah olmuş bu. Bu arada geçsem olacak aslında. Bakın, şurada da iki tane var. Bunları da alayım ben. Bunları da alayım. Gene bir kızartma yaparız, bir yemek yaparız. Sarımsaklı. Bir öğün geçiştiririz. Akşama menüde sizde ne var? <laughs> Ne varsa var, sana ne deyin. <laughs> Herkes ne bulursa, Allah ne verdiyse onu yiyecek değil mi? Bakın şunları toplamadığımdan büyükmüş, kar takmış. Yenmez artık. Aynı şekilde ilaçsızlıktan kurt delmiş. Ay! Bu da buraya annemin fasulyelerini yemeye geliyor. Pembe! Şuna bakalım. Bir tane var. İlaçsızlıktan arkadaşlar, bunda bir şey yok. İlaçsızlıktan böyle. Bu da annemin tavuklardan kalan 4 tane fasulye. Şundan bile bir pişirimlik fasulye çıksa Allah bereket versin. Şunlar büyümüş, kartakmış. Toplamadığım için. Neden netleşmiyor? Gördünüz mü? Kurt deliği. Şurada iki tane var.
Burayı sonradan ektiğim için buranın bamyası güzel oldu ama bu hastalığa da arkadaşlar burada külleme deniyor. Beyaz oluyor. Bu da döktürmüyor bamyayı. Bundan burada biraz oluyor ama diğer yerlerde yok. Bakın işte güzel var ama o da kurt. Bu da kurt. Bakın hatta kurt üstünde. Netleşecek mi? Niye netleşmiyor? Netleşmiyor. Boşver. Bir ara şu tarafı komple diktiğim yerde haftalık 15 kilo bamya satıyordum. O kadar çok çalışıyordum. O kadar çok çalışıyordum ama işte elimi kolumu bağladılar. Çoban çantam doluyor. Bu dün toplanacakmış. Biraz geç kalmışız. Bamya gartlakmış. Kartakmış. Söyleyemedim de. Bunları da çantamıza koyalım.
Bunları iyice bir yıkarız. Ondan sonra bir limon tuzu ya da limonumuz var artık, limon. Ben öyle çeşit yemeği sevmeyiz. Ben yani benim ailem de öyle. İçine kıyma falan katmayız sadece. Yemeklerin hepsini sade severiz. Öyle nohutlu, etli fasulyedir. Ne bileyim değişik yemekleri pek hoşumuza gitmiyor. Bize farklı olan her şey kötü gelir. Bizim damak tadımız çok sabit. Hani bir ara bir ablanın dediği gibi domatessiz menemen mi olur? Sevmiyoruz. Domatesi menemensiz seviyoruz. Siz nasıl seviyorsunuz? Biz sade soğan ve biber. Hay! Görüyor musun zararcıları? Görüyorum zararcıları. Motu kuruttular, sebze yemeye geliyorlar. Dün Gazilere gittik arkadaşlar. Hatta çekecektim ama fidan yetmediği için hadi hadi oldu. Çekemedim bittiğinde. Bittiğinde çekemedim. Yolu çektim biraz. Onu da atmaya gerek yok çünkü araba çok hızlı gittiği için. Bizi götüren abinin işi varmış. Hani çekmeye, yayınlamaya gerek duymadım. Çünkü çekemedim. Tek ekim yapılıyor. Aşılı fidan dikildi domatesde. Yani bir sıraya, bir bloğa 4 sıra dikildi sadece. Aşılı çift fidan dikildi. Oradan geldik. 3 saat sürdü. 3 saat yövmiyede çalıştım. Ha dün bak işte aklıma geldi. Dün 3 saat yövmiye yaptım. Zeynep okula götürdüm. Geldik, yedik, yuduk, içtik. Bir koyunları akşam dar vakit çıkardık. Gezdirdik biraz. Hafiften bir karınlarını doyurduk. Akşam oldu, bu oldu. Aa, Fatoş ablaya şey gösterecektim ben ya. Tavşan yüreği. Bir dakika eğer düşürebilirsem. İşte. Erişim dolaşık olduğu için benim bamyaları yere döktüm. Bir de yerden toplayayım bakayım. Küçük çantamı almışım. Büyük çantamı alsaydım. Bir dakika arkadaşlar. Ha, fermuarı kapattım. Dökülmez artık. Evet. Bakın burada biraz kalmış. Bunun başında çok az olduğu için bir tane düşürdüm ama bulabilir miyim? Ha? Çok iri olmuş arkadaşlar. Bunu annem topladı pazara. Of, gözüme de sinek gitti. Tarlada ot çok olduğundan böcek işte, her yer böcek.
Gördün mü Fatoş abla? Bunun şekli yüreğe benziyor. Erimediği için bir de lezzet olarak çok lezzetli olduğu için gözüme bir dakika sinek gitti. Of. Bunu Antalya'da çok tercih ediyorlar. Annemin gönderdiği siyahlı ve yeşilliği ayırdık. Hepsini bir kişi almış. Dediğim gibi Antalya'da çok tercih edilen bir cins. Adı tavşan yüreği deniyor bu zeytine. Şurada var bakın. Koyunları da bir yandan koyunlara bakıyorum. Bakın şurada da bir tane düşmüş. Onun şekli benziyor mu? Daha çok benziyor mu? Yok. Önce düşmüş, buruşmuş. Düşürecek zopa da bulamıyorum. Ama elindekini de yere attım. O da gitti. Ha, şurada. Bakın şurada. Düşsene oğlum. Da şuraya gitti. Bakın şunun iriliğine bakın. Ağacın başında çok az olduğunda böyle iri oluyor. Ama işte biz zeytinciyiz arkadaşlar. Yıllardan beri yapıyoruz. İri. Çok iri arkadaşlar. Gördünüz mü? 1.75 boyundayım. Elimde yani öyle küçük bir el, kibar hanım eli değil. Büyüklüğüne bakın. Bir zeytinci olarak bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü neden? Giri çok büyük olduğu için arkadaşlar kilo basıyor. Lezzeti güzel ama ziraat zeytini kadar yiyemezsiniz. Çünkü giriği çok büyük. Şşş, ay! Giriği çok büyük olduğu için de kilo basan bir zeytin tarzı, zeytin türü bu. Çok. Çeşit çok. Ama işte Antalya'da lezzet olduğu için millet de bunu tercih ediyor. Bir de diğer zeytinlere göre arkadaşlar bu zeytin türü erimiyormuş. Şşş, hay! Öte git kızım ya. Narin. Şşş, hay! Benim bıdığım, benim bıdığım arkamdan kalmaz bu ya. Şşş. Buradan sürüyorum ya, diğer zeytin ağacını yemeye gidiyorlar. Şşş. Hay! Gözüme sinek çok kötü kaçtı. Gözüm çok kaşınıyor. Şşş. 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 Hayt! Pilav!
Pilav! İbrahim yorulmaz kardeşim. Abla oraya koyunları sal dediydi. Vallahi aklıma gelmedi İbrahim ha. Çaktırmadan babama saldım. Eğer babam <laughs> görürse çok kızar. Hortumlar, çünkü şunları ablam 6-7 milyar para verdi. Bu hortumları emekli olduğu zaman babam değiştirmişti. Bu sürede 6-7 milyar şu hortumlara, damlamalara para verdik. Ama işte babam gel bakmadığı için yani her şeye ben koşturamam, bakamam. Kendi işim başımdan aşkın. Evlendim artık, evim var ayrı, yönüm ayrı. Ben buranın otunu komple bir yoldum. Burayı bir çapaladım, sadece kabağın olduğu sırayı çapaladık. Bir de bir sefer yolduğum halde yine ot bastı. Gördüğünüz kabak videosu da çektik. Kabağı hale yolladık. Satıldı mı satılmadı mı anneme sormak aklıma da gelmiyor pek. Bir de koca kabağı kim alacak burada? Ya otelci alır ya lokantacı alır. Kabağı soyduğun bütün kabağı almaz ki kimse. Alsa çürütür. Her gün her gün kabak yemek zorunda kalır. Babamın söylediğine göre patates ekecekmiş. Ah, patates ekecek. Bakalım kim yapacak, kim edecek. İşçiyle yapar artık. Çünkü ben tek başıma yapamam. Kendi işim başımdan aşkın. Küçük çocuğum var, işim var, koyunum var. 2 çuval arpayı zeytin toplama döneminde bile bitirdik. Çünkü yani mecburen sabahları güdemiyorsun. Mesela şimdi güttüm diye akşam yem vermeyeceğim. Böyle yatacaklar. Bir de hamile koyuna, gebe koyuna arpa verilmez derler. Erkeğe versem erkeği ayırmak zorundayım. O da bağıracak. Aç kapat sorun. Mozart, hadi kapatalım oğluşum. Bay bay de. Bay bay de. Oğluş. İyi akşamlar de. Abone olursanız, takip ederseniz, videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz de. Halime ablam çok sevinirdi. İyi akşamlar. İyi akşamlar Tontiş. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Dostça kalın, hoşça kalın.